Merhaba, bugün sizlerle birlikte tost makinesinde waffle yapıyoruz.
Malzemeleri saymaya başlayayım ben. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, bir bardak un, meyveler üstüne koymak için drajeler, sürmek için çikolata, bir yumurta, bir paket, birer paket kabartma tozu ve yok yarım paket kabartma tozu ve
Vanilya. <laughs>
vanilya,
2 toz şeker.
2 yemek kaşığı toz şeker, bir çimdik de tuz var içinde. Ben kattım. <laughs> O zaman
Yapıma geçelim mi?
geçelim bence.
Evet, yapımına başlıyoruz. İlk başta bir bardak unumuzu koyuyoruz. Sonra ise bu şu an hamur kabartma tozu mu bilmiyorum ama yarım paket hamur kabartma tozu, yarım paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı toz şeker.
Çimdik tuz da var onun içinde.
Evet. Ondan sonra bir yumurta, süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ.
Temiz çalışıyoruz.
Şimdi bunları karıştırıyoruz. Önce şöyle.
Nilgün artık büyüklerinden yardım da almıyor.
5 minutes later.
Şimdi bundan sonra pişirme işini ablama devrettim.
Nilgün bana devretti. Pişirme işlemini ben yapacağım. Önce buraya yağ süreceğim. Sonra üstüne harçtan dökeceğim. Sonra kapatacağım. Şöyle yakmadan hemen.
Neden kenarlarımız?
Bence yeterli.
Şöyle alıyorum.
Şiir büyük mü yapsaydım biraz?
Öyle mi yapayım?
Yani yan yana iki tane büyük yapabilirdin aslında. O zaten basılacak.
Tamam, bastırıyorum. Bastırıyorum ben onu şimdi.
1 minute later.
Ya bu
Açayım mı?
aç.
Abla yanıyor.
İn in aşağı in.
Biraz daha sanki tutması lazım şiir.
Tutayım o zaman dur.
Gülmeyeceğim, tamam. <laughs>
<laughs> Aşağı in aşağı in.
Bunun aşağıda olması gerekiyordu. Ne yapıyorsun?
Yapar.
Ya ortaya dökseydin ki çok kenara döktün.
Açayım mı? Yanacak çünkü.
<laughs> Aç.
Ya da kısırlaşacak. Hah olmuş.
Allah'ım.
Yok biraz daha biraz daha.
Dedim ya biraz tutması lazım.
Ya <laughs> yakacak şimdi.
Hayır. Belli onun pişmediği yapışmış be. Pişince çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor.
Kornet külahı gibi kokmadı mı?
Kendimi inandırma şekli.
Bak çıkıyor piştikçe.
Ev falan patlatacağız şimdi.
Hayır be. Hadi ben yapabileceğine inanıyorum. İn aşağı. Biraz da motive yani.
Kime? Kendini mi?
Şey. Hayır. <laughs> Pankeki motive ediyorum ki. Hadi yaparsın. Hadi abi yaparsın.
Hayır ama
Pozitif düşünce de kazanır.
Çıkıyor çıkıyor.
çıkmıyor bence.
Çıkıyor. Ya gider misin sen moralimi bozuyorsun benim.
Bence olmuyor. Gelin buraya ben halledeyim.
Evet, bence de olmuyor.
Evet.
Hayır bak pişen.
Şiirin yaptığı muhteşem.
Evet, mükemmel.
Çok güzel olmuş. Bana verin ben yerim onu. Evet onu da yerim.
Şiirin yaptığı. Şiir bunu yiyecek. Muhteşem waffle tarifi.
Yerim ki ben merak etme.
Arkadaşlar böyle olmuyor bu arada, yapmayın. <laughs>
Kesinlikle uyarıyoruz.
Çok güzel yapmışım. Ellerime sağlık. Şimdi çok güzel afiyetle yiyeceğim.
Evet, sen yiyeceksin bunu şiir.
Zaten.
Şimdi bir de ben deneyeceğim. Bu sefer de olmazsa ben zaten bir tane yapacağım.
Çekiyorum.
Oy.
Bak bu şekilde yapılır. Annenden gör, annenden.
Şimdi tost makinesini bastırıyoruz ve bırakıyoruz.
İşte.
Çok artistlik hareketler. Bir tane waffle yapın, onu süsleyin.
<laughs> İkinciyi yapmayın bak, ikinci olmuyor.
Benim yaptığım bu çok güzel oluyor.
<laughs> Kesmeyeceğiz abla okusun.
5 minutes later.
5 dakikada evde waffle yapın.
<laughs>
Oy.
Onu şimdi çıkartacaksın.
Bence dokunma, kendi düşer o.
Öteki ters tarafa çevirecek. Bence düşmez bak abla, söyleyeyim.
Ters mi çeviriyor?
Değil mi? Ters çevireceğim.
Hayır, yan çevireceksin. Kareli kareli olacak.
Ha doğru.
Seninkini deneyelim istersen. <laughs>
<laughs> Ters çeviriyor. Onu çıkartıp yan.
Bence tamam ya, çıkar o.
Nilgün bir susar mısın?
Nilgün sen çok biliyorsun. Ben çok bilen insanları sevmem.
Biraz geride dur bir de. Dikkat et ışığa. Artık
Şimdi şok diye <laughs> deviriyormuşum.
ışık da ayağıma düşerse artık yapacak bir şey yok.
Yok düşmez o oradan.
Uy.
Baksana.
O kadar boyu yok. Allah.
Oy, dört tarafta görünmeye başladı.
Görüyorsunuz.
Allah razı olsun.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Onu söyleyecektim tam. Bak işte.
Bir de yan çevirip bastıracakmışım.
Aslanım yaptı.
Kare olsun.
Bu ne peki?
Onu al ya, bir şey olmaz onu.
Yapamamışım. Benimki daha güzel.
Ya. <laughs> Aa, elim yandı.
Ha bak yana işte, benimkine laf edersen. Ben yaptım, nasıl olmuş?
Hmm.
Annem sadece çevirdi.
Hmm. Hmm. Biz öyle diyorduk. O yaptı. Hmm.
Evet.
İnandık.
Ölüyorduk az önce, ev patlıyordu. <laughs>
Çok güzel yaptım, ellerime sağlık. Benim elimde ne güzel el ha.
Waffle ağlıyor ablamın.
Wow.
Wow.
Bence bu iyi oldu. Evde waffle yapılabilir diye düşünüyorum.
Ablam değilseniz yapabilirsiniz.
Keşke.
Sus Cookie.
<laughs> Zorbalık.
Bana zorbalık yapıyorlar burada, sen hala miyav diyorsun.
Ve işte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet, bunu şimdi.
Harika ellerimizi bütün mutfağa çekiyoruz.
Şimdi bunu ben çok güzel yaptığım için ben süslemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi çok güzel yaptığım waffle'ı süslüyorum. Ben yaptım.
Kesinlikle o yaptı.
Annemle benim şeyim... Annemle beni çok karıştırırlar. Ben de sarışınım. Gülmeyeceğim. Gülme. Tut şunu.
Biliyor musun?
Gülme. Tut. Ha.
Sıcak şeyi bana tutturuyor, görüyor musunuz?
Evet, çok hayırlı bir ablayım ben.
Kardeş sevgisi.
<laughs> Kardeş sevgisi.
<laughs> Hashtag bro.
<laughs> Oo. Dur, çekil azıcık da şu tarafa.
Ya çekiliyorum zaten de. Hani insan evladı.
Oo. <laughs> Süslemeyi de çok güzel ya. Ben kivi sevmem o yüzden.
Ya bu insan evladı biraz daha sürsene.
Hayır, ben cimri bir insanım. Muzları dökeceğim. Bak. Gülen yüz yapayım mı?
Döküyorsun evet. Yap. Bu ağlıyor.
<laughs> Hayır, zortlamış gülen yüz.
Bir
Oy, çok güzel oldu ha.
ağlıyor. Aa, yanakları oldu o da.
Oy, kulakları kulakları.
Vii. Çok sevimli.
Ama yüzü bozuldu.
<laughs> Abla sana yüz yapmıyoruz.
Bu ne ya? Bu biraz böyle karışık bir şey olmuyor mu?
Evet.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ben gülen yüz yapmak istedim.
Şu an annem tuz serper gibi meyve <laughs> serpti az önce.
Diğeri de var.
Bence daha iyi oldu.
Neyse, üstüne kapatırız <laughs> toz gibi.
<laughs>
Oo. Ay dur, düştü, ben yiyorum.
Ben burada size çikolata sos yapmıştım.
Buradan bir Sezen Aksu.
Ne?
Sezen Aksu. Ye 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 çıtır çıtır.
Nilgün benden dalga geçiyor.
Üf. İşte. İşte gerçek lezzet budur.
Of, çikolata sosunu da ben yaptım. Çok güzel olmuş. Çikolata benim kendi tarifim.
Çikolata. Çikolata benmari usulü eritildi arkadaşlar.
Benim
Kesinlikle
Vay be.
tarifim.
ablamın tarifi değildir. Karımın bitteri. <laughs> Ablamı bozmaya bayılıyorum.
Evet.
Ne yapayım onu ben?
Şimdi sen bilirsin ne yapacağını şimdi.
Gerçek lezzet Ankara'da bizim evde yenir.
Ha tamam, anladım ben ne yapacağımı.
Yılların değiştirmediği huy suy. Demek ki bir adam 7'sinde neyse 70'inde de oymuş. Bir tadına bakacak mısınız? Bir çatal bıçak alın.
Neyin? Ha.
Çatal bıçak. Biz Instagram'da ben dürerek yemeği tercih ediyorum bunu.
Şiir otur şimdi.
<laughs> Kaça bölmek istersin? Yok, ben dürüp yiyeceğim.
Ben bıçak tutmayı bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Allah'ım kekosu ya.
O kadar laf attıktan sonra.
Bak şimdi bak bak.
Sen solaksın, sana kolay geliyor bıçak.
Ne alakası var? Ağlama. Bak bunu böyle yapıyorsun. Böyle <laughs>
Evet Kiko.
yemeye çalışıyorsun. Çok güzel olmuş, al ye bak.
Abla ağlıyor.
Bu kıtırlaşmış ama bunda sıkıntı var. Al. <laughs> Aç ağzını. Hop, nasıl olmuş? Şimdi neyse, şimdi kıtırlaşmış bunu.
Bakayım Nilgün nasıl olmuş? Yani tavsiye ediyor musunuz?
Ay waffle düştü, çilek yiyorum şu an.
Hı hı.
Nilgün'e tatlı bir şey olsun da hiç fark etmez.
Çilek yok içinde, nasıl çilek yiyorsun? <laughs>
<laughs> Adını unuttum meyvenin. Ya bu alınmıyor.
Aa, ben onun fotoğrafını çekecektim.
Aa.
Tüh.
<laughs>
Diğeri yanıyor bu arada.
Çok biliyorsun sen.
Yo, yanmıyor yanmıyor. Bırak. Ne diyorsun Mehmet şefim?
Ben de mi?
Peki üstüne bitter çikolata dökmeseydik. Al ya.
Kötü mü olmuş?
Ya kötü olmamış da.
Ben
Azıcık da bunlardan. Bölemiyorum ben bunu. Ah Keko ya. Ben nasıl böldüm direkt bunu? <laughs> Niye kız onu ağzına atarsan?
atardım da. Really?
<laughs>
Dişinde çikolata var, dişinde çikolata var. <laughs> Biri duvara karşı yiyor. <laughs> O kadar mı kötü? Hey!
Çok güzel olmuş.
Hey dostum, videoyu kapatın bakalım.
Çok güzel olmuş böyle.
Yo Nilgün, açabilirsin bence, problem yok.
Çok güzel olmuş yani. Karamelli mısıra benziyor. O da çok güzel olmuştu. Onu da izlemeyi unutmayın. Onu da yaptık, evet. Çok güzel yaptığım waffle'ı beğendiyseniz likelamayı <laughs>
Nilgün ölüyor. Nilgün'ün son videosu.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kalın yapacak.
Tamam durun, çocuk bir elini yüzünü yıkasın. Hadi.
<laughs>
Nilgün bana bir bak. <laughs>